Merhabalar, iki bin on beş Y D T İngilizce testiyle devam ediyoruz. Kelimelere bakacağız. Birinci soru. Buyurun şöyle bir göz atalım. Evet. Technology is practical bir isim gelecek. Teknolojinin pratik bir şey olduğunu söyleyecek. Of knowledge, bilgi and skills to make tools, machines, vehicles and other useful things. İşte eşyalar, aletler, makinalar, araçlar ve diğer önemli, e, faydalı şeyleri yapma becerisi ve bilgisinin pratik neyidir teknoloji? Pratik, hemen bakıyoruz. Burada application diye çokça kullandığımız, Türkçe'de de kullandığımız aslında, e, aplikasyon, yani uygulama diye de Türkçe'ye çevirdiğimiz uygulamasıdır. Yani bilginin uygulamaya dökülmesi anlamında burada doğru cevabımız D şıkkı diyoruz. Diğerleri nasıl olmayacağını şöyle bir kulağımıza hitap ederek, e, anlayalım. İşte bilginin elimination'ı, elemesi yok, olmaz. Bilginin beklentisi e, olmaz. Bilginin sorumluluğu, bilginin çeşitliliği. Bakın diversity bir önceki sınavda da çıkmıştı. Hatta doğru cevaptı. E, demek ki kelimelerimiz tekrar ediyor. Hatta burada bir tane daha var. Arka arkaya çıkan bir kelime, phrasal verb. Onu da yeri geldiğinde söyleyeceğim. Hatta doğru cevap yani. E, biri iki bin on beşte, biri de iki bin on sekizde galiba. E, onu videolarımda anlatıyor olacağım. E, diversity bir önceki sınavda doğru cevaptı. Burada da yine şıklar arasında var bakın çeşitlilik. Dörde bakalım. The technique of glass blowing was discovered by craftsmen in Syria in about thirty B C. Evet, glass blowing dediğimiz güzel bildiğimiz kelimeler. İşte cama üfleme tekniği keşfedilmiş. Discover biliyorsunuz keşfetmek. Keşfedilmiş işte oradaki zanaatkarlar tarafından, Suriye'deki zanaatkarlar tarafından otuzuncu milattan önce otuzuncu yılda keşfedilmiş ve soon by the Romans ve ondan sonra hemen onlar keşfetmişler. Hemen sonrasında Romalılar kullanmaya başlamışlar. Who use it to make bottles and other glass objects. İşte bizim öznemiz burada ne arkadaşlar? Burada öznemiz glass blowing teknik. Teknik orada discover edildi. Burada ne yapıldı? Romalılar tarafından bir şey yapıldı diyeceğiz. Romalılar tarafından kullandıklarına göre aldılar, benimsediler gibi işte, e, aldılar. Burada direkt taken olsaydı gayet güzel alındı. Direkt alındı, kullanıldı. Yani bildiğimiz basit bir kelimeden gidiyorum. E, ama burada da yine ona benzer bir şey. Adopt, benimsenmek.
Benimsemek daha doğrusu. Burada pasif olduğu için benimsendi şeklinde söylüyoruz. Adopt aynı zamanda evlat edinmek. İşte benimsiyorsun birini. Evlat edinmek anlamında kullanılır. Remove, kaldırmak. Yürürlükten kaldırmak ya da bir yerden kaldırmak anlamında. Dolayısıyla exclude yine aşağı yukarı remove'a benzer. Hariç tutmak, atmak. Deliver, bakın yine çıkmıştı şıklarda ama doğru cevap değildi. Yine teslim etmek. Unearth, kazıp dig up yapmak. Yani yerden çıkarmak, dig up şeklinde söyleyebiliriz. Doğru cevabımızı ne dedik? Adopted dedik. İlerleyelim. iki. Managers must often decide whether the, whether to drop products or departments. İşte yöneticilerin yetkilerinden bahsetti. Yani yetkileri değil, yapmaları gereken şeylerden. Sık sık karar vermek zorundalar. Whether, whether if biliyorsunuz e, yapıp yapmama anlamında. To drop products, ürünü düşürmek, yani ürünü kaldırmak şeyden, tedavülden ya da departmentları, yani e, bölümleri, bir şirketteki bölümleri kaldırıp o ürünü kullanmama, onu o bölümü feshetme, o departmanı feshetme gibi e, sık sık bunlara karar vermek zorundadırlar diyor. That are not as as desired. Desired burada çok güzel bir ifade. E, arzu etmek. Ama burada arzu edildiği gibi, bakın bu desired burada pasif halinde, fiilin üçüncü haliyle kullanılmış. E, verb şeklinde kullanılmış. E, arzu edilen, yani arzu edildiği gibi e, yeterince ne olmayan ürünleri kaldırmak isteriz. Yeterince bize kar getirmeyen, yeterince iyi olmayan, çekmeyen, e, müşteri çekmeyen gibi. Burada direkt profitable, doğru cevabımız profit. E, kolay da bir kelimeymiş. Profit kar etmek biliyorsunuz. Kar anlamında, isim anlamında da kullanılıyor. Burada karlı diyebiliriz. Karlı olmayan, arzu edildiği gibi karlı olmayanları kaldırırsın. Abrupt ani demek. E, severe sert, şiddetli demek. Dependent bağımlı demek. Consistent tutarlı, devamlı anlamında kullanırız. Buraya uymaz. beş. Child labor, economic inequality, racism and discrimination of all types abounded until the liberal tradition of fairness and justice. Evet, şimdi şöyle diyelim arkadaşlar. Burada çocuk işçiliğinden bahsetti. Tamam mı? Ups, buradan kurtulmam lazım. Hop hop hop. Şöyle kurtulalım. Evet, çocuk işçiliğinden bahsetti. Ekonomik eşitsizlikten, ırkçılıktan, discrimination ve bütün bu türler e, liberal tradition, fairness ve justice gelinceye kadar devam etmiş. Tamam mı? Bounded yani bağlandı. Devam etti. E, A free, işte neye kadar? The liberation, the liberal tradition of fairness and justice. Adaletin liberal, özgürlükçü geleneği, fiil, hemen bir fiil, geleneği bize ne yaptı? Bak ne yapmış? Kime ne yapmış? A free and fair society. Özgür ve adil bir toplum, işte Fransız devrimi sayesinde, Fransız devrimi sayesinde özgür ve adil bir toplum ortaya çıkarıncaya kadar, tamam mı? Ortaya çıkarıncaya kadar, e, de, deminki söylediğim phrasal verb buydu. Bring about, ortaya çıkarmak. Ortaya çıkarmak, e, sebep olmak, işte bir şeyin oluşmasına sebep olmak şeklinde söylüyoruz. E, bu başka bir yakın zamanda bir ileriki şeylerde, denemelerde, şey, sınavlarda var. iki bin on sekiz gibi bir sınavda daha tekrar çıktı ve yine doğru cevaptı. Evet, carry out, yürütmek, took over, bir şirketi devralmak, cope with, mücadele etmek, keep away, uzak tutmak. Dolayısıyla doğru cevabımız bring about dedik. Brought about, yani özgür ve adil bir toplumu çıkarıncaya kadar, ortaya çıkarıncaya kadar e, discrimination, ayrılık, ayrımcılık devam etti diyor. Evet, üç. No one has to read a textbook. Hiç kimse bir kitap okumak zorunda değildir öğrenmek için. Yani bunu zaten bilirsin demek istiyor yani. Anlatabiliyor muyum? No one has to read a textbook to learn that. Çok güzel bir kalıp. Günlük zamanda böyle bunu bilmeye, kitaplar okumaya gerek yok ki diyebileceğimiz bir kalıp. Burada da onu söylemiş. Yani bunu bilmek için kitapları okumaya gerek yok ki. That, neyi bilmek için? Children's problem, çocukların problem solving abilities, problem çözme yetenekleri çocukların gelişir. Across childhood, yani çocukluk boyunca. Burada zarf olduğu için, adverb olduğu için nasıl geliştiğini biz vurgulayacağız. İşte kitap okumaya gerek yok. Çocuklar çok hızlı gelişiyorlar canım dememiz lazım aslında. Biliyoruz ki çocuklar gelişim dönemi çok hızlı geçiyor yani gibi bir ifade. İşte ee, bunu karşılayabilecek dramatically, aşırı şekilde, çok anlamında ifade edebiliriz burada. Doğru cevabımız tahmin edersiniz ki dramatically. Peki diğer şıkların anlamları ne? Deliberately, kasıtlı bir şekilde demek. Approximately, aşağı yukarı, yaklaşık olarak demek. Respectively, bunu respectfully ile karıştırılıyor arkadaşlar. Respectively, hemen şuraya yazmak istiyorum. Sırasıyla demek. Çıkabilecek, çıkabileceğini hissettiğim e, zarflardan bir tanesi. Sırasıyla. Bakın nasıl kullanılıyor. Mesela diyorsun ki Jane and Jack are my close friends dedik. They are respectively they are respectively uh, twenty and twenty-five years old. Pardon me, years old şeklinde söylüyoruz. Buradaki mevzu şu olmuş oldu. Sırasıyla Jane ve Jack'i söyledim. Cümlede söylediğim sırasıyla bunlar işte yirmi dediğimde Jane yirmi yaşında, sırasını söyledim. Jack de yirmi beş yaşında. Sırasıyla bunlar böyle şeklinde söylemiş oldum. Respectively'nin kullanımı bu şekilde. Bunu neyle karıştırıyoruz? Hemen onu buraya bir küçük not düşeyim. Aklımızın bir köşesinde bulunsun. Saygılı dediğimizde nasıl söylüyoruz? Respectful diyoruz değil mi? Respectful. Respect şeyi vardı ya hatta. Respectfully dediğimizde respectively ile respectfully lütfen karıştırmayalım. Bu saygılı bir şekilde demek. Tamam? Nokta. Incidentally, incident olay, e, bu da kaza, kazara, rastgele olan olaylar için işte coincidence da yine aynı şekilde e, tesadüfi anlamına gelebilecek bir ifade olmuş oldu. E, umarım kelimeler faydalı olmaktadır arkadaşlar. Teşekkür ederim. Başarılar dilerim.